Aç duracaksın, sefil duracaksın, perişan olacaksın, sürüneceksin. Buna razı oluyor. Cebine üç bin lira para koyacağım diyorum, razı olmuyor. Bu kadar miskinlik olur mu ya? Bu kadar miskinlik olur mu? Bu görgüsüzlük değil nedir? Almanya iki bin euro veriyor, dört bin Türk lirası veriyor. O verecek. Haydar Hoca Türkiye'de bu parayı veremeyecek. Şu kafaya bak ya. Şu acziyete bak. Şu zillete bak. Son vermeye var mısınız? Varmısınız son vermeye? Onlar veriyor oluyor. Gelişmiş ülkeyim. Ne gelişmişi be? Onlar sülük. Bütün dünyayı kanını sömürdüler, emdiler. Afrika'ya gidin, Uzak Doğu'ya gidin, yaptıklarını okuyun. Portekiz'iydi, İspanya'sıydı, Almanya'sıydı, Fransa'sıydı, efendime söyleyeyim Amerika'sıydı, okuyun. Köle ticaretinden yeraltı kaynaklarına kadar Afrika'nın sömürülmesine neyi ararsanız. Bunlar sülük. Bu sülükler bu maaşları verecek ve bu milletin evladı bin yıl şanlı tarihiyle beraber insanlığa hizmet etmiş bu millet veremeyecek. Vicdanınız kabul ediyor mu bunu arkadaşlar? İşte ben buradayım. Bu sözleri söyleyen benim. Halkın içinden, sizden biriyim. Yarın böyle bir durum olur. Ben bunu yapamazsam size şunu burada vasiyet ediyorum. Yakama yapışmazsanız indallah'ta huzurunuzda, Allah'ın huzurunda ben sizin yakanıza yapışırım. Dediklerimi eğer yerine getirmezsem, ben bu işi biliyorum. Ben bu işi çok iyi biliyorum. Ver. Eserleri var. Tek tek. Baştakini şunu. Tamam. Bak ben kurallı konuşuyorum. Bunun kitabını yazdım ve yüzlerce profesör ver okey, yüzlerce profesör bu bir. Şu iki. Bu üç. Bu dört ve bunun gibi üç tane daha. İlim adamları bunlar kitaplar dolusu, bu kitaplar hakkında metiyeler yazdılar. Dediler ki değil Türkiye'yi, dünyanın karnını bu sistem doyurur. Ben Türk milletini değil, evvela kendi coğrafyamızı, sonra da bütün insanlığın ihtiyaçlarını gidermeye varım. Yola bunun için çıktım. Bu milletin medeniyeti bunu gerektiriyor. Aziz kardeşlerim, varmısınız benimle yandaş olmaya, arkadaş olmaya, yoldaş olmaya varmısınız? Varmısınız? Vallahi de yaparız, billahi de yaparız. Bizim dönemimizde, bizim dönemimizde kurtla kuzu yan yana olacak. Hiç kimsenin korkusu olmasın. Bu barışı biz temin edeceğiz.